Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kanuni Sultan Süleyman Mod'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, refakat et diyelim ve Şehzade Mustafa'yı takip edelim. İsmirele köyünü. Nereye gidiyoruz? Oo, dur dur dur. Harbi kuşatmaya gidiyoruz bir yere. Bağdat'ı mı kuşatmaya gidiyoruz? Helal olsun. Ya yanlış adama tıkladık. Mustafa beni çağırıyormuş. Dur. Mustafa'cığım, ne istiyorsun canım? Uzga İstifan Tazcunat. Uzga İstifan Tazcunat. Uzga Tazcunan. İstifan nerede lan? Oo shit. Ee, İstifan. Notlar. Yerler. D, F, G, H, I. S, T. Orada yok. İstifan. Ya sen İstifan'dan ne istiyorsun ya? Güzel. Bağdat nerede lan? Heh, burada. Bir kaydedelim şurada da. Kanuni Sultan Süleyman, Şehzade Mustafa ve ben. Girelim, adam dibimize kadar gelmiş ya.
Ne kadar azaltsak onları o kadar iyi. Şimdi Bağdat kuşatacağız zaten. Onlar da yalnız orduyu toplamış da ben böyle bir çakallık yapacağım. O topladıkları orduyu bir dağıtırsak var ya, böyle ayrı ayrı yerlere giderken çok efsane bir Safevilere karşı üstünlük sağlarız. Sonra kalelerini yavaş yavaş aldık mı Safavileri bitiririz Venedikler gibi. Abim böyle kötü ordularla başa çıkamazsın sen bizle. Gel böyle güm tepesine indi. Kaç kaç kaç, öleceksin kaç. Cık, gerizekalı. Hangi kitaptan ezberi bu? Sen orada tek başına ölürdün acı. Oo, taş atmakla olmaz o işte. Benim de şu Yeniçeri zırhından başka güzel zırh yok mu ya? Şöyle düzgün bir zırh almam lazım. Afra mısın sen, kimsin? O rakiplerin en iyisi olması lazım. Hatta lordları mı? Kaç kaç, öleceksin. Çok iyi be. Güzel. Ve kazandık. Hadi be, kaçmış. Şimdi Bağdat Savaşı'nı yapıyoruz. Yalnız çok fena bence kötü olacak. Çünkü biz kale savaşlarında çok iyi girmeliyiz. Ama çok iyi girmeliyiz ne lan? Çok iyi değiliz.
Aşağı atladı salak. Ayağına vuramıyor mu onu? Kim sıkıyor lan bana? Oo, çok efsane aldık orayı. Yapma, kim sıkıyor lan? Ok bitti, benim de girmem lazım. Bizim bayrak böyle mi? Yok, bizim bayrak değil o. Geldim. Selamun aleyküm. Alırız onları, alırız. Dur geliyorum. Oo, buradalarmış. Allah Allah. Amma vuruyor be. Abi bu Bağdat çok sıkıntılı ya. Tam güzel orduyla girdik de. Sıkıntı işte. Şunları ben alayım. Güzel. Şunu da tepeden indirdik mi? Güp gitti. Çok sıkıntı. Atış serbest. Herkes. Beni takip edin değil lan. Hücum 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 hücum. Boş ver, beni takip etmeyin. Atış serbest, hücum. Şuraya girmekle çok mallık mı yapacağız diye düşünüyorum. Yapma yapma yapma. Ne olur bana sıkmayın. Ölüyorum ya.
Of, son anda. Of. Aman aman, şurada ok mok yok mu bir yerlerde? Hadi beyler, Allah aşkına girin şuraya. Güzel, çok az canım var. Ölmeyeyim. Bizim Bağdat'a girmemiz çok saçma bence. Yani çok acayip saçma oldu. Boşu boşuna. Belgrad şu an hala bizim mi acaba? Onu merak ettim şu an. Bunlar nereye kaçıyor? Bir tek bunlar kaldı. Aldık ya. Belgrad'ı da fethettik. Oğlum kaçmayın lan. Ve Belgrad da bizimdir. Sonunda Belgrad'ı da aldık. Evet, devam diyelim. Şimdi şehrin içindeki direnci kıracağız. Ya bunları ben öldürüyorum. Burası çok karışık. Şimdi çık onu takip et, onu yap, bunu yap derken. Şimdi son olarak kale içini aldıktan sonra Bağdat da bizimdir. Belgrad mı dedim lan ben demin? Oo, bizim Yeniçeri çatır çatır. Güzel. Hepsini ben öldürdüm. Ve Bağdat artık Osmanlı'nın. Aslında güzel oldu ha bak. Biz ne yaparız şimdi biliyor musun? Belgrad. Bir Kirman'a bir girdik mi buradan? Oo, onlar da bize girer. Boynum çok fena ağrıdı şu anda. Ha, Safevi Emiri Ayya. Yok abim, ben kimseye vermem.
Ve Bağdat'a geri gidiyorlar. Al işte. E ne oldu şimdi bizim Bağdat seferi? Boşuna asker kaybı. Aha. Skype'tan arama geliyor. Bir dakika. Şimdi ne diyor? Bu dünya ver. Ver abim ver. Ver, oradan da para gelir. E Bağdat yine kuşatmaya kaldı. Ha dur dur dur. Oo, geri gidiyoruz. Oo işte bu. Beklediğimiz hareketler bunlar. Dur, ışınlanacağım oraya, dur. Beni mi takip ediyor? Yakala onu. İşte bu. Tamamdır. iki yüz kırk altı askerine karşı üç yüz altmış, üç yüz altmış askerimiz var. Dağıtırsak eğer bu krallarını var ya, çatır çatır o Bağdat'taki kuşatmayı da kaldırtırız biz onlara. Kal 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 kal, bizimkiler burada kalın. Atış serbest. Şu an heyecan yaptım. Gelin beyler, gelin gelin gelin. Gelin, şu an şahlarına karşı bir savaş veriyoruz. Esir alırsak çok efsane olur. Gerizekalı. Bana kafa atmaya çalışırken sıkıştırdık onu. Gel ya gel. Gel, bu ne bak, şah şurada bak, şaha bak. Gel ulan, sen nasıl şahsın? Adamda ordu denen bir şey kalmadı. Var ya. Mahvettik adamları. Nerede lan o? Ya buna mı takıldın ya? Patates gibi doğradım vallahi. O da gitti sefere. Ya.
Güzel güzel gel. Ya bir tane kalmış, onun için koşturacağız mı bir de ya? yüz yetmiş dokuz askeri kaldı. Krallarını Allah Allah, hücum değil, hücum değil. Kan ter içinde uykularından uyanıyorsan eğer her gece anneni daha sık anımsıyorsan, hatta anlıyorsan boynuna olur olmaz yere ıslanıyorsa kirpiklerin artık her şeye. Hadi bismillah. Niye ben böyle mallık yapıp lan? Ya onlar tek başına alır onları. Şimdi yeni de düşman kuvvetleri geldiği zaman. Oo gel. Tamam, elemanlar şuradalar. Kralın ordusu bu mu ya? Kralın ordusu çok kötü şu anda. Şahlarının yani. Oo, efsane bir koltuklanmış yedi o.
Kralın ordusunda köylü kadın var. Full şunlardan olması lazım. Anam kastı. Gel senle bir bire bir vs atalım. <coughs> Ve onu da öldürdük. Kaç askerleri kaldı? Yaklaşık yüz falandır. yüz yirmi dört askerleri var ve iki hücum daha. Kralın ordusu pert. Hücum ya hücum, gir direkt. Gir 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 gir. Hiç korkmaya gerek yok. Korkanın çocuğu olmaz, yürü. Şu taraftan gireceğiz. Şimdi burada böyle çatır. Güzel. Biz vermeyiz kayıp ya. Bizim askerler yeniçeri. Yapma yapma. Mümin ya. Efendim? Ne? İçeriden seslendiler de. O ikisine ben dalmayacağım. Onu alırlar. Ya beyler oraya gitmeyin ya. Orada zaten var. İki kapışma var.
Tamam. Tamam. Evet, misafir gelecek de onun şeyini yapıyor. Bir saniye geliyorum. Tamam. Misafir gelecek de alışverişe gidiyorlarmış. Dikkat et diyorlar. Evet şimdi. Gel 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 gel. Hoppala. Onu da aldık. Ve bu hücumu da atlattık. Ve krala karşı son hücumumuz olabilir. Gel gel bizim askerler gelin. Oo, direkt ratata. Ne oldu? Ne oldu? Kimsin oğlum sen bana kafa tutuyorsun? Delikanlı mı oldunuz oğlum? Bu çiftçilere yazık lan. Çiftçileri almayaydınız bari. Ulan. Çeh. Oo, sırtıma yemişim, arkadan çıkmış, şuraya bak. Adam olun adam. Adam olun.
Çok fena dağıttık. Tek ben oynasam anasını satayım dağıtacakmışım zaten Şah'ın ordusunu. Ve büyük ihtimalle bitti. Hadi bakalım. Yok, yirmi dört askerleri daha kalmış. Güzel, rahat bir şekilde aldık. Bundan sonra Safevilerin sırtı yere gelmez. Aman yok lan. Bizim sırtımız yere gelmez. Oha, buradan vurdum. Bu kadar canla tek başıma kafa atmaya gidiyordum ya, helal olsun bana. Ve en kötüleri de zaten en sona bırakmışlar. Bu da demek oluyor ki kralı getir alem. Safeviler, siz de barış yaptık abi. Siz gelip savaş açtınız, yapacak bir şey yok. Başkentiniz de herhalde Bağdat, kaybettiniz Bağdat'ı. Yavaş yavaş Venedik gibi sizi alt taraftaki ben kalelerinizde o benim planım lordlarını alacağız acı. Işınlanarak takip etmeyeceğim. Tek tek ben gideceğim, bütün lordlarını alıp bir de kale fethedeceğim üstüne, olayı bitireceğim. Ver Akıncı'yı. Ver Kapıkulu Süvarisini. Ver Yeniçeri'yi. Akıncıları Yeniçeri. Bak hatta ben size taktiği söyleyeceğim şimdi. Bakın taktiğimiz şu. İki tane şey kalmış burada. Bağdat kuşat. Üç tane, dört tane, tamam mı? Bak. Beş tane. Altı, yedi. Bak bir, iki, üçünü bu bölüm alsak. Aman bu bölüm diyorum. Bir dahaki bölüm. bir, iki, üçünü de diğer bölüm aldık mı bunların lordları kalıyor mu? Kalıyor. Ama şey yani dağıttığımız lordları kalıyor. Bak onları aldıktan sonra Kirman, Basra ve Kazvin'i aldığımızda şurası komple Osmanlı'nın eline geçer. Bunlar sıkışmış olur şu şehirlere. Onların hepsi de şehir maalesef ki dört yüz otuz asker falan var. Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Evet arkadaşlar, izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.